Merhaba dostlarım, bugün aşkın peşinden koşmamak, insan ilişkileri ve kişisel gelişim açısından önemli bir konudur. Bir ilişki içinde dengeyi korumak, bireysel bağımsızlığı sürdürmek ve gerçekçi beklentilere sahip olmak, sağlıklı bir aşk yaşamak için temel unsurlardır. Bu metinde aşkın peşinden koşmamak konusundaki düşünceleri madde madde ele alacağız. Birinci madde, bağımlılık ve öz saygı. Aşkın peşinden koşmak, bağımlılığa yol açabilir ve kişinin öz saygısını dış etkenlere bağlı hale getirebilir. Aşkın peşinden koşarken kendimizi kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabiliriz. Bir ilişkide tamamen başkalarına bağımlı hale gelmek, kendi değerimizi unutmamıza neden olabilir. Öz saygımızı sadece başkalarının bize duyduğu sevgiye dayandırmak, kırılgan bir temel oluşturabilir. Bağımlılık, bir ilişkide karşılıklı bağımlılık yerine tek taraflı bir bağlılık anlamına gelebilir. Kendi mutluluğumuzu sadece başka bir kişinin varlığına bağlamak, duygusal olarak sağlıklı bir zemin oluşturmaz. Öz saygımızı sürdürmek için kendi kişisel alanımıza ve bağımsızlığımıza ihtiyacımız vardır. İkinci madde, bireysel gelişim ve hedeflere odaklanma. Aşkın peşinden koşmak, bireysel hedeflerden uzaklaşmamıza neden olabilir. Bireysel gelişim, kişisel mutluluğun anahtarıdır. Bireysel gelişim, kendimizi anlama ve güçlendirme sürecidir. Ancak bir ilişkiye aşırı odaklandığımızda kendi bireysel hedeflerimizi ihmal etme riskiyle karşı karşıya kalabiliriz. Özverili bir şekilde aşkın peşinden koşmak, zamanla kendi potansiyelimizi gerçekleştirmemizi engelleyebilir. Hedeflere odaklanma, uzun vadeli başarıya ulaşmamıza yardımcı olur. Ancak bir ilişkide aşkın peşinden aşırı koşmak, kısa vadeli duygusal tatminle sınırlı kalabilir. Bireysel hedeflere odaklanmak, uzun vadeli mutluluğu inşa etmek için önemlidir. Üçüncü madde, bağımsızlık ve özgürlük. İlişkilerde bağımsızlık ve özgürlük, sağlıklı bir denge kurarak sürdürülmelidir. Özgürlük, kendi kararlarımızı alma ve yaşamımızı istediğimiz gibi şekillendirme yeteneğidir. Bir ilişkide aşırı angaje olduğumuzda bu özgürlüğümüzü sınırlayabilir. Kendi alanımıza ve bağımsızlığımıza sahip çıkmak hem ilişkimizi hem de bireysel özgürlüğümüzü korumak için önemlidir. Dördüncü madde, ilişki beklentileri ve gerçekçilik. Gerçekçi beklentilerle yaklaşmak, ilişkilerde karşılıklı anlayışı artırabilir ve hayal kırıklıklarını önleyebilir. İlişki beklentileri, bir ilişkiden neler beklediğimizi belirleyen önemli unsurlardır. Ancak aşkın peşinden aşırı koştuğumuzda bu beklentiler gerçekçi olmaktan çıkabilir.
Partnerimizden sürekli olarak mükemmeliyet beklemek, ilişkimizi zorlayabilir ve hayal kırıklığına neden olabilir. Gerçekçilik, ilişkimizi objektif bir bakış açısıyla değerlendirmemize yardımcı olur. Aşkın peşinden koşmak, zaman zaman gerçekleri göz ardı etmemize neden olabilir. Gerçekçi olmak, partnerimizin ve ilişkimizin güçlü ve zayıf yönlerini kabul etmek anlamına gelir. İlişki beklentileri ve gerçekçilik, iletişimde önemli bir rol oynar. Aşırı romantik beklentiler, partnerimizle açık ve sağlıklı bir iletişimi zorlaştırabilir. Gerçekçi beklentiler belirlemek, ilişkide sorunları daha etkili bir şekilde çözmeye yardımcı olabilir. Aşkın peşinden koşmak, sıklıkla sürekli bir tatmin arayışına yol açar. Gerçekçi olmak ise ilişkinin iniş çıkışlarını anlamamıza ve kabul etmemize yardımcı olur. İlişki beklentilerimizi gerçekçi bir çerçevede tutmak, ilişkimizin uzun vadeli başarısı için önemlidir. 5. madde: İletişim ve anlayış. Sağlıklı ilişkiler, iletişim ve anlayış üzerine kurulmalıdır. Açık iletişim, sorunların çözümünde önemli bir rol oynar. İletişim, duygularımızı ifade etmenin ve partnerimizle açıkça iletişim kurmanın anahtarıdır. Ancak aşkın peşinden koşmak çoğu zaman duygusal bir bağımlılığa dönüşebilir ve bu da sağlıklı iletişimi engeller. İlişkide iletişimi güçlendirmek, duygusal ihtiyaçlarımızı doğru bir şekilde ifade etmek ve partnerimizin duygularını anlamak için önemlidir. Anlayış, partnerimizin bakış açısını değerlendirebilmek ve empati kurabilmektir. Ancak aşkın peşinden koşmak bazen kendi duygusal ihtiyaçlarımızı aşırı vurgulayabilir ve partnerimizin bakış açısını göz ardı edebilir. Anlayış, karşılıklı olarak duygusal ihtiyaçları anlamak ve paylaşmak anlamına gelir. İletişim ve anlayış, ortak hedeflere ulaşmada önemli bir rol oynar. Aşkın peşinden aşırı koşmak, bireylerin kişisel hedeflerini göz ardı etmelerine neden olabilir. Sağlıklı bir ilişkide iletişim yoluyla ortak hedefler belirlemek ve bu hedeflere ulaşmada birbirine destek olmak önemlidir. 6. madde: Duygusal dengenin korunması. Duygusal denge, ilişkilerdeki zorluklara karşı direnç geliştirmekle sağlanır. Kendi duygularımızı anlamak, sağlıklı bir ilişkinin temelini oluşturur. Aşkın peşinden koşmak, sıklıkla aşırı duygusallığa ve dramaya yol açabilir.
Duygusal dengeyi korumak için duygularımızı sağlıklı bir şekilde ifade etmeyi öğrenmeli ve partnerimizin duygusal ihtiyaçlarını anlamaya çalışmalıyız. Aşırı dramatik tepkiler yerine olgun ve dengeli bir iletişim kurmak ilişkimizi güçlendirebilir. Duygusal denge, kişisel sınırlarımızı belirlemekle de ilgilidir. Aşkın peşinden aşırı koştuğumuzda sıklıkla kişisel sınırlarımızı ihmal ederiz. Kendi değerlerimize ve ihtiyaçlarımıza saygı göstermek, duygusal dengeyi sürdürmek için kritiktir. Aşkın peşinden koşarken, bireyin kendi yaşamını sürdürmeye ve kişisel hedeflerine odaklanmaya zamanı olmayabilir. Duygusal dengeyi korumak, ilişkimize odaklanmanın yanı sıra kendi bireysel gelişimimize ve hedeflerimize de zaman ayırmayı gerektirir. Sonuç olarak aşkın peşinden koşmamak, kişinin kendi değerini, bağımsızlığını ve hedeflerini korumasına yardımcı olan bir yaklaşımı ifade eder. Sağlıklı ilişkiler, her iki tarafın da bireysel gelişimine odaklanmasını ve karşılıklı anlayışı güçlendirmesini gerektirir. Aşkın peşinden koşmamak, kişisel mutluluğu ve ilişkisel dengeyi sağlama konusunda önemli bir adım olarak değerlendirilebilir. Bu düşünceler, sağlıklı ve sürdürülebilir ilişkilerin inşa edilmesine katkıda bulunabilir. Unutmayın, kendi değerinizi bilmek ve bireysel hedeflerinize odaklanmak, sağlıklı aşkın temelini oluşturur. Buraya kadar geldiysen harikasın. Beni desteklemek için kanala abone olup videoyu beğenirsen sayende daha çok insana ulaşabiliriz. Çok teşekkür ederim kendine. Çok iyi bak ve hoşça kal.